Ben Tanrı'nın cezasıyım. Eğer bir günah işlememiş olsaydınız, Tanrı sizi cezalandırmam için beni yollamazdı. Cengiz Han, tarihin gördüğü en büyük hükümdarlardan biri. Kendisine Alexander gibi babadan kalma bir orduya ne de Caesar gibi güçlü bir imparatorluğa sahipti. Babası öyle çok önemli bir bey de değildi. Fakat Timuçin hayata sıfırdan başlamış ve tek bir kara parçası olarak dünyanın en büyük imparatorluğunu kurmuştur. Timuçin'in Cengiz Han olmasına kadar geçen süreç aslında kendi dışında gelişen olaylar silsilesiydi. Cengiz Han hayatında birçok kırılma anları yaşamıştır. Moğolların Börçigin boyuna mensup olan Cengiz Han'ın babası Yesügey o tarihte çok önemli bir lider değildi. Ancak toplum tarafından sevilen bir kişiydi. Cengiz Han yani Timuçin henüz 9 yaşındayken ona Olkonutlar kolundan Ungrat boyuna mensup Börte adlı kızla evlilik anlaşması yapmışlardır. Cengiz Han'la Börte daha o yıllardan birbirlerini çok sevmişlerdi. Bu anlaşmadan sonra babasıyla dönerlerken yolda karşılaştıkları Merkitler tarafından ziyafete davet edilmişlerdi. Bozkır geleneğinde ziyafeti geri çevirmek çok büyük bir saygısızlık kabul edildiğinden babası bu daveti kabul etmişti. Ancak kendi boylarıyla Merkitler arasında kan davası vardı ve bu ziyafet barış ziyafeti değildi. Planlarını gizlice uygulayan Merkitler Cengiz Han'ın babası Yesügey'i bu ziyafette zehirlemişlerdi. Bir rivayete göre Merkitler babasını zehirledikten sonra az biraz ömrün kaldı, git ve evinde öl gibi şeyler demişler. Babası da son bir gayret evine gelip son nefesinde bir kağnı tekeri boyundan daha büyük hiçbir Tatar'ı yaşatma demiş 9 yaşındaki Timuçin'e.
Mavi göğün efendisi Ulu Tengri. Ben Timuçin. Eğer beni duyuyorsan bana yardım et.
İşte Cengiz Han hayata böyle bir noktada başlamıştı. Ancak ki Yesügey'in ailesi için talihsizlikler daha yeni başlıyordu. Bozkırlar acımasızlığını bir kez daha gösterecekti. Yesügey'in ölmeden önce yardım istediği müttefikler, Yesügey'in ölümünü fırsat bilerek obasını yağmalamıştı. Yesügey'in eşi ise çocukları ve hizmetçileriyle ortada kalmıştı. Timuçin ve ailesi ormana sığınmak zorunda kalıp zorlu bir yaşam mücadelesine girmişlerdi. Moğolların Gizli Tarihi adlı eserde anlatıldığına göre burada ilk cinayetini 13 yaşındayken kardeşi tuttuğu avı ailesiyle paylaşmadığı için onu öldürerek gerçekleştirmiş.
Tüm bunlarla birlikte Bozkır'da hayat sert geçiyordu. Ancak tarih hiçbir zaman taraf tutmaz. Tüm bunlar yaşanırken Cengiz Han, yıllar geçtikçe savaşçılık yeteneklerini de ilerletiyordu. Bir gün yabancılar yine obaya saldırıp 9 atlarından 8'ini çalınca o da kalan bir ata binerek peşlerinden gitti. Yolda karşılaştığı birisinin yardımıyla da tüm atlarını geri aldı. Bu kişi ileride Cengiz Han'ın yakın dostu olacak olan Bogurçi'ydi. Cengiz Han 18 yaşına geldiğinde evlenmeye karar verdi ve Ungrat boyu anlaşmaya sadık kalarak Börte'yi Timuçin'le evlendirdi. Çeyizinde de çok değerli olan Samur bir kürk vardı. O yıllarda Samur kürkleri en değerli kürk kabul edildiği için 2000 altın edecek değere sahipti. Bu kürk Cengiz Han'ın siyasi hayatının temelini inşa edecekti. Kereit boyunun hükümdarı Tuğrul Han'a bu kürkü sunarak huzuruna çıkacak ve himayesi altına girecekti. Timuçin ormandan çıkıp Tuğrul Han'ın gölgesi altında siyasi olarak palazlanmaya başladığı esnada sahneye tekrar Merkitler çıktı. Bu yıllarda Cengiz Han'ın babası 20 yıl önce Merkitlerin kabilesini bastığı için intikam almak sebebiyle Merkitler de Cengiz Han'ın kabilesini basmışlardı. Sayıları çok fazla olduğu için Cengiz Han savunma bile yapmamış, yoldaşlarıyla Burkan Dağı'na sığınmıştı. Çünkü ona göre sadece budalalar kazanamayacağı bir savaşa girerdi. Bu olayda karısı Börte Merkitlere esir düşmüştü. Cengiz Han hayatta kaldığı için börkünü çıkartıp dağa minnet sunmuş, 9 kez yere dizini vurduktan sonra adak olarak yere kımız dökmüştü. Buraya dikkat edin. Çünkü Cengiz Han'ın muhtemelen hırslanıp yükselmesini sağlayan esas olay bu olmuştur. Bu an tarihin kırılma noktasıdır. Bu olaydan sonra Tuğrul Han'ın ve çocukluk arkadaşı Camuga'nın desteğiyle Merkitlere savaş açmışlardı ve Merkitlerin adeta içinden geçmişlerdi. Ancak karısı Börte esirliği sırasında birinin odalığı olmuştu. Cengiz Han, Börte'nin başına gelenleri kendi hatası olduğunu düşündüğünden karısına olan sevgisi hiç azalmamıştı. Ancak Cuci adını koydukları çocuğu doğduktan sonra Cengiz Han bu çocuğun kendisine ait olup olmadığından emin olmadığı için pek fazla sevemediği söylenir. Karısını kurtardıktan sonra namı bölgedeki kabileler arasında yürümüş olacak ki bu sefer karşısında Tuğrul Han'ı bulur. Tuğrul Han'la çok küçükken arkadaş olup birlikte ant içtiği Camuka, iktidar hırsı yüzünden ona karşı güç birliği yapmaya karar verirler. Ama Bozkır'da yığınla oyuncu vardır. İşte bu oyuna dahil olan oyuncular Timuçin'i Cengiz Han yapacaklardır.
Çünkü Timuçin, Merkitlerle olan savaşta onurunu, dürüstlüğünü ve cesaretini gösterdiği için birçok dost edinecekti. Ancak bunlara şahit olan diğer boy liderlerinin akıllarında başka düşünceler vardı. Onlara göre Timuçin'in savaşı kaybetmesi demek, Bozkır'da zaten güçlü olan Tuğrula'nın daha çok güçlenmesine neden olacaktı. Timuçin'in kazanması ise soylular sınıfından olmasına rağmen bu gelenekten yoksun birini kağan yaparak daha rahat kontrol edebileceklerini düşündüler. Timuçin, kağan olmaya giden yolda sadece aristokrat sınıfının desteğini yetersiz görmüş olacak ki kendisine sadık adamlardan yeni bir sınıf kurmaya başlar. Kardeşini ve en yakınlarını kaybetmek uğruna asalet sistemini kaldırır ve liyakat sistemini asıl kılar. Kağan olduktan sonra kendisini kağan yapanlara emirler vermeye başlayınca boy liderleri planlarının ters teptiğini ve Timuçin'in düşündükleri kadar aptal olmadığını anlarlar. Timuçin, Tuğrul'la olan savaşı kazanır ve Bozkır'ın tek hakimi olur. Bir süre sonra Camoka, Timuçin'e pusu kurarak onu yenilgiye uğratır ve ele geçirdiği generallerini canlı canlı kaynatır. İşte bu olay Timuçin'in intikam hırsını körükleyen kıvılcım olmuştur. Timuçin bir sonraki mücadeleye iyi hazırlanır. Adamlarını sistematik bir şekilde savaş alanında yönetmek için kendini geliştirir ve zamanında görülmemiş yeni taktikler üretir. Bu şekilde Timuçin, Camoka'yı kolayca yener ama Camoka yine kaçmayı başarır. 2 sene sonra Camoka'nın yanında kalan iki general kendisine ihanet edip sürükleye sürükleye Timuçin'e götürür onu. Timuçin bu iki adamı bekledikleri ödülün yerine ölümle cezalandırdıktan sonra Camoka'yı da öldürür. Bazı tarihçiler onun için bir hırs insanıydı. Yaptığı her savaş bir öncekinin intikam niteliğini taşırdı. Fethetmez, sadece öldürür, yağmalar ve bir sonraki durağına geçerdi. Kurduğu bir imparatorluk değil, bir şiddet alanıydı demişlerdir. Kağan olduktan sonra güneydeki Çin devletlerinden haraç almak gerekmekteydi. Bu yüzden güneye tekrar sefere çıkar. Batı Çiya devletini ve Jin devletini yağmalar. Moğol süvarileri Gobi çölünü geçerlerken susuzluklarını gidermek için atlarında yarıklar açıp kanlarını içerler. Böylesine bir orduyu Çinliler sayıca kalabalık olsalar da durduramazlar. Şehirleri yağmalanır, İmparator çareyi kaçmakta görür. Başkentin yeri değiştirilir. Kuzey Çin neredeyse tamamen Moğollara bırakılır. Bu olaydan sonra Timuçin'in güç birliğini sağlamak yolundaki en önemli engeli kalkar. Bir süre sonra da kendisine katılmak isteyen bütün adamları toplayarak dünya hükümdarı olma yoluna çıkar. Ve Cengiz Han adını alır.
Burada bir mola verelim çünkü aslında Cengiz Han'la ilgili anlatılacak çok fazla detay var ve bunu tek videoya sıkıştırmak istemedim. Videoyu beğendiyseniz ve ikinci bölümü gelsin diyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.